Bizim muhallebimiz helle, kolamız kiren ezmesi, Nescafe'miz hoşovu suyudur. Avizemiz panustur. Mum ışığında değil, çıranın ışığında yedik biz yemeklerimizi. Kaşığımız sünük ağacından, tabağımız bakırdır. Peynirimiz çökeliktir. Balımız kuşburnu reçeli. Pirincimiz bulgur, cigaramız birincidir. Bizleri yokluk değil, incitirse gam incitir. Ayakkabımız kara lastik, pantolonumuz gabardin, enterimiz tiredir. Gündüz yorgunluğumuz iş, gece uğraşımız piredir. Suyumuz şaşal değil, gözelerden içeriz. Biz onurumuz için canımızdan geçeriz. Muzumuz küp düşen, avokadomuz erik kurusu, kivimiz töngeldir. Desem ki gırmut, dendene, öküz ağacı anlamazsın. Davum desem başka davum sanarsın. Dansımız halaydır. Parfümümüz kolonya, ojemiz taş kınası. Ah ah ciğere bir yanası. Düğeni, patozu, tığ makinesini, yabayı, anadutu, dirgön eğmesini, cemeyi, mudulu, soku dövmesini bildin mi süslü? Değirmen çekmeyi, çıkrık bükmeyi, iğ eğirmeyi, cırıkta dökmeyi, kütük sökmeyi, fetil ekmeyi bildin mi süslü? Kekimiz kül çöreği, pizzamız kete, kurbandan kurbana değeriz ete. Ispanağımız madımak, pırasamız yelmük, nanemiz anuk. O yüzdendir tenimiz soluk, bağrımız yanık. Bu karabahtımızın destanı anlatmakla bitmez ki. Bir ömür ne çare, bin ömür anlatmaya yetmez ki. Anladın mı süslü?